Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Adanademirspor Beşiktaş maçına tepki vereceğiz. Yanımda Ali Emre var. Hoş geldin.
Buldum kanka.
Arkadaşlar bugün dediğim gibi Adanademirspor Beşiktaş maçına tepki vereceğiz. Yani müthiş bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Taraftarların desteği var. Yani şu an taraftarların görüntüsü muazzam ve inşallah da maça etki eder ve müthiş bir maç haline getirir taraftarlar diliyoruz.
İnşallah.
Ve skor tahmini alıyoruz.
1-1.
1-1 beraber dedi Ali Emre. Ben de 2-1 Beşiktaş diyorum. Bakalım öyle mi olacak? Bismillah durdu. İzleme.
Başlıyoruz.
Talha var her zaman olduğu gibi.
Lan hayatımda ilk defa.
Larin aradan oynadı. İyi noktaya Gezal bıraktı. Rıdvan ceza alanı. Rıdvan dışarıya.
Müthiş bir şut.
Maçtaki en net pozisyon şu ana kadar.
11 dakika Beşiktaş'ın Adana'nın yarı sahasında pası yok.
Yine iç koridoru çok etkili kullandı Rıdvan Yılmaz.
2-3 pasla gol geliyorlar.
Bir anda. Bak bir anda.
Yaptı bindirmesini.
Bir anda.
İşte ben bundan bahsediyorum.
Dar açıdan bitirmek istedi ama dışarıya gidiyor.
Abo çok yakın ha.
Yanlışlıkla Tayyip'e çarpsın. Gol.
Gol.
Ligdeki 3. golünü son önünde büyük bir boşluk var. Geri koşmaya çalışıyor Beşiktaş.
Ben de bir büyük bir boşluk var deyince ben de zaten kimse yok ama.
Yunus, Rıdvan kapattı. Yunus ilk anda sıyrıldı gidiyor Yunus Akgün. Yunus çekti.
Korner abi.
Şimdi pas. Svensson bıraktı. Balotelli vuracak. Balotelli dışarıya.
Ananı sikeyim.
Müthiş bir şut ha.
Kanka
Ama
Ligin en çok şut çeken
taraftarların sesini duydun mu?
bak
oyuncusu.
Balotelli'ye gelince.
vur deyin, vur dediklerini duydum.
Yine denedi Balotelli.
Ama ben Balotelli'nin attığı şuttan birini bekliyordum. Böyle sert, muz gibi bir şut var ya onun.
Az farkla dışarıya gitti top.
Böyle gider düşer.
Tempo her geçen dakika artıyor Adana'da.
Plase denedi.
Ama harika direkten gitti.
Direğe çarpmış.
Direğe de sanki çarpmış o top. İşte tekrar izliyoruz.
Direği de çarpmış, yalamış diyelim daha doğrusu.
Harika oldu.
Korner dönüşünde kontra atağa çıktı Adana Demirspor.
Balotelli müthiş bir futbolcu.
Çocuğum burada.
Aha!
Gezal Teixeira ceza alanı, iki oyuncu kapattı çıkamadı oradan.
Yerde Teixeira.
Hiçbir şey yok.
Atak devam ediyor Gezal. Ghezzal'dan Atiba'ya, Kaan yerde bu arada oyun devam ediyor.
Ay iyi pas. Güzel orta gol getirir.
Kerem kesti içeri, Teixeira!
Bir kafa, topu ağlarda gol. Teixeira attı.
Alex Teixeira!
Güzel orta gol getir dedim. Çok güzel de bir orta geldi.
Öne geçiyor Beşiktaş. Attı Brezilyalı.
Brezilyalı attı golü dakika 30'da. İlk yarım bitimine normal sürede 15 dakika vardı.
Dördüncü golü bu sezon Teixeira'nın.
Teixeira'nın güzel kafa golü bu arada. Hiç kötü değil. Yani şu an bu seyircinin önünde gol atması Beşiktaş adına büyük moral oldu.
Kerem Kalafat da kariyerinin ilk Süper Lig maçında asistle
Golü izleyelim burada.
Ama Atiba'nın
Gezal Teixeira attı, bir penaltı beklentisi vardı burada.
tanışmış oldu. İşte burada Kaan yerde kalmıştı.
Bir şey yok gibi.
Devam etti oyun.
Sonra Gezal topu tekrar kazandı. Atiba çok mantıklı bir pas attı. Ve Kerem'in güzel ortası.
Atiba sağ kanada yolladı. Kerem Çok güzel bir orta.
Ama bomboş ya.
Teixeira bomboş.
Müthiş bir orta. Kerem genç oyuncu değil mi?
He.
Müthiş bir orta. Muriç'in yapacak hiçbir şey yok. Ve dakika 31'de 1-0 önde Beşiktaş.
Kerem'den kurtardı ilk anda. Vargas gidiyor.
Baksana.
Kerem durdurmaya çalışıyor onu.
Daha yarı sahada taraftara bak.
Vargas ayrıldı.
Aa!
Vargas neler yaptı öyle. İçeride Vargas bıraktı. Balotelli dışarıya.
Korner mi?
Out. Balotelli'nin ikinci net pozisyonu.
Oğlum Vargas.
Olağanüstü işler yaptı. Balotelli'ye servisi.
Vargas ve Yunus şu an maçı taşıyor.
Yunus maçı taşıyor diyemem. O golü atsaydı maçı taşırdı.
Abi ne yaptın Vargas? Balotelli ne yaptı peki sence?
Uçtan dışarıya gitti Balotelli'nin vuruşu.
Ama Balotelli'nin şutları sert de çok ufak da gitmemiş bu arada. Yani tavana asmayı denemiş.
İyi kontrol. Balotelli çekti sağına. Balotelli bir fake. Ne yapacak Balotelli?
Gol be! Ama faul orada.
Harika bir gol. Mario Balotelli.
Ne yaptın Balotelli?
Orada faul verecek bu arada. İzleyecek, faul verecek.
Aldı topu ayağına, bekledi, sağına çekti, soluna çekti, sağına çekti, vurdu, attı golü.
Müthiş bir gol. Ya pozisyondan önce faul var mı? Göremedim ben ama gol muazzam abi, gol muazzam.
Yapıyor devamında.
Aa, faul var.
İşte burada ceza ayağına kaldı Beşiktaşlılar, faul bekledi.
Aa, hem de sarı kart. Vargas %100 faul yapıyor.
İptal gelecek ya.
Balotelli
Ama müthiş attı ya.
Ama var ya, Vida'yı Mevlana'ya çevirdi.
açıyı buldu, ceza alanı önünde indirdi, 11.
Vida Mevlana Ersin üzgün yani.
golü. Bu arada
Aa, VAR'a gidiyor.
Ya net faul de.
Ali Şansalan VAR'a gidiyor pozisyonu izlemeye.
Ali Şansalan VAR'a gidiyor. Evet. Adanalı oyuncuların bir itirazları var. Başka bir pozisyondan bahsediyor herhalde onlar ama.
Şey diyor.
Gol değeri kazanmayabilir.
Beşiktaş'ın attığı golde niye faul vermedin?
Ha, öyle bir şeydir ama onda da faul yoktu bence.
İşte bu pozisyon için Ali Şansalan şu anda monitörün yanında.
Şimdi bakalım. %100 faulü verir. Hatta bir şey söyleyeceğim. Neden Ali Şansalan bu pozisyonu izliyor?
Ghezzal hala yerde.
Neden zaman kaybı?
Mal.
Yani neyse, Ali Şansalan muhtemelen gol iptal eder.
Yoğun bir itiraz da var Adana Demirspor yedeklerinden.
Ve gol verilmedi.
Ali Şansalan gol yok diyor.
Gol verilmedi zaten, ayağa basma diyor.
Gol yok, bir basma var diyor.
Ve Balotelli'nin attığı müthiş gol.
Beşiktaş önde 1-0.
Tek üzüldüğüm Balotelli'nin golünün iptal edilmesi.
Balotelli'nin ağlara gönderdiği top gol değeri kazanmadı.
Ben de.
Şu ilk yarı bitiyor.
Evet.
Bu müthiş devre Beşiktaş'ın 1-0'lık
Bari bir ara sonra
Müthiş ilk yarı bitti arkadaşlar.
üstünlüğüyle sona eriyor.
Yani inanılmaz bir ilk yarı vardı. 2 gol izledik ama birisi iptal oldu.
Balotelli
Bir de Beşiktaş'ın Teixeira'yla bir golü vardı. Balotelli müthiş bir gol attı ama golden önce Vargas sanırım.
sebebiyle
Vargas'ın cezalı yaptığı müdahaleden dolayı gol iptal edildi.
yarı 0, Beşiktaş 1.
Dediğim gibi güzel bir ilk yarı izledik. Umarım arkadaşlar siz de ilk yarıyı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de like basmayı, abone değilseniz de abone unutmayın.
abone olmayı unutmasınlar.
Hadi ikinci yarımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ilk yarı Beşiktaş'ın 1-0'lık üstünlüğü vardı. Adana Demirspor'un da iyi oyunu vardı ama gol bulamamıştı. Bakalım ikinci yarı iki takım da neler yapacak. İzleyeceğiz.
Ve göreceğiz.
Z'yi eklemesi olur oradan.
Svensson.
Göreceğiz.
Stambouli. Balotelli ortayı yaptı. Vida'dan önce Alson Malonga geldi oraya, korner.
Bu maçta gol var ama. Bu maçta gol var, yemin ederim bak.
Köşe vuruşunu kullanacak.
Şu an yemin ederim bak, şu an canlı oynayabilsem 100 lira atardım bir gole.
Sol kanattan Adana Demirspor.
Şu an canlı oynayabilsem siksem.
Alper topun gerisinde.
Geldi gol.
AMK.
Geldi gol.
Adana'da Forvet Balotelli, yedeki de Remy amına koyayım.
Alper Uludağ. Orta geliyor, açıldı top, Talha indirdi.
Gol! Gol!
Gol be.
Gol be! Bu maçta sabahtan beridir.
Samet Akaydın.
Bu maçta sabahtan beridir gol var diyorum.
Büyük bir sevinç. Yıkılıyor stadyum.
Adana atacak diyorum.
Stoper ortaklığı.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Talha indirdi.
Bu maçta sabahtan beridir gol var diyorum. Bu maçta sabahtan beridir Adana atacak diyorum, şahidim var.
Ya.
1-1.
Kanka videolar var zaten.
Bir şey demiyorum daha. Ben hiçbir şey demiyorum. Ve bir.
Hatta şey yapsana.
Büyük bir sevinç yaşıyor Adana Demirsporlular.
Şu bu maçta bana güveniyor musun falan filan, bunları reels atsana lan.
Bana güveniyor musun dediğim her şey oldu.
Ciddi bak. En az 10 defa dedim. Onları topla %100.
90+2.
Yeni bir video çıkarım yani Alemin dediği gibi.
Samet Akaydın işte
Korner kullanılmadan önce
Korner zaten bu.
kornere sebebiyet veren pozisyon.
ben korner kullanılmadan önce şey diyecektim. Yine Beşiktaş'ın umudu kornerden gidecek diyecektim. Sonra hani o kadar çok kendime güvenmediğim için demedim ki gol oldu.
Ve bu gol Samet Akaydın santra yapıldı.
Santra yapıldı 1-1 şu an. Galibiyet için saldıracak iki takım da.
Talha indirdi, Samet attı. Batshuayi yerde bu kez Atiba'yı açtı Belhanda.
İzlemeye devam.
Belhanda çekti topu.
Çok iyi.
Belhanda vurdu, arkaya sekti. Balotelli'den önce Larin.
El var.
Samet!
Gol! Samet attı, 2 oldu.
Samet! 2 gol attı amına koyayım.
Samet!
İnanılmaz!
Beşiktaş'ı yine devirdi bugün Adana.
Yaptığınız gerçekçi değil dersiniz.
Oha amına koyayım.
Beşiktaş'ı bugün yine devirdi Adana.
Samet Akaydın.
Abi maç harika.
Hayır diyor hakem.
Beşiktaş'ı bugün yine devirdi Adana.
Hayır diyor hakem.
Adam tek başına aldı ya.
Hayır diyor, gol yok.
Adana'm benim be.
Gol yok.
Adana'm benim.
Gol yok diyor.
Gol yok diyorsan senin ben... Ya
Offside.
Offside kararı.
siktir git ya. Offside offside yok.
Eli havada Ali Şansalan'ın.
Ali maç alan yine bir şeyler yapmaya çalışıyor bakalım.
İnanılmaz bir maç sonu bu.
2-1. Benim için şu an 2-1. Ne offside'ı?
Ya bir git ya. Alakası yok.
Ya maç kalecinin şeyini bozma mı?
Bozmuyor. Alakası yok. Eğer bu gol iptal edilirse
Şimdi VAR'la iletişim halinde.
Eğer bu gol iptal edilse var ya ben hayatımda böyle bir maç satılması görmem.
alakası yok.
Ali Şansalan, Mario Balotelli.
Allah çarpsın alakası yok. Önünde falan değil.
Gol olsa offside'miş zaten.
Ve bitiyor.
Yani boktan maçı bitirdi hakem.
Bugün iki arasına gelecek maç.
Maçı katletti ve bitirdi.
Adana Demirspor 1, Beşiktaş 1, 90 dakikanın sonucu.
Ali Maçalan adı üstünde Ali Maçalan.
Lan böyle bir şey yok ya.
Bir alakası yok. Bak tamam önünde ama açısını kapatmıyor. Sol tarafında.
Adamların 2 puanını aldı lan. Puh, senin gibi hakemin kalıbına sıçayım ben ya.
Samet Akaydın. İşte burada offside kararı çıktı Balotelli'nin aktif alanda olduğunu hükmetti hakemler.
Ve maç sonu görüşü alıyorum Ali Emre'den.
İlk yarı iki takım da çok sert oynadı. Yani zevksiz bir ilk yarıydı. Ama ikinci yarı hele ki son 10-15 dakika harika maçtı. İşte Adana'nın geri dönüşünü izledik ama buz gibi golü iptal etmesi değişik. Net goldü yani.
Evet, umarım maçlar videomuz hepiniz hoşuna gitmiştir. Size bir like tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.